Hadi kanalıma hoş geldiniz.
Ayıdan kendime hoş geldin. Ben şimdi kokuluma. Ben şimdi kokulu, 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 kokulu kazanacağım.
Google'de neler var? Neleri söyleyeceksin bize? Hangi neler bunlar?
Apple.
Apple ne? Hepsinin adı neydi? Ne kartları dedin sen demin bana bunları verirken?
Apple.
Hayatım ne kartları? Hepsinin adı ne? Meyve.
Meyve.
Şimdi elindekini göster arkadaşlarına. Türkçesini söyle. Bu bir çilek.
Çilek.
Bu
Bir muz.
görünmüyor, kameraya tam göster. Ha. Evet, bırak şimdi onu.
Hmm.
Bu ne hayat?
Üzüm.
Üzüm. Tamam. Bu ne hayat?
Sade mi çek?
Ne bu?
Sade mi çek?
Nasıl yani? Seni çekeyim, otur, tamam. Hı. Bu ne?
Kiraz.
Kiraz. Bu ne hayat? Bu ne hayat?
Apple.
Apple'ın Türkçesi ne hayat?
Armut.
Ha, efendim?
Elma armut.
Armut değil apple. Apple neydi?
Armut armut.
Hayır. Apple neydi?
Elma elma.
Elma. Bu ne hayat?
Muz muz.
Bu, bu ne hayat? Kahverengi muz mu olur? Bu ne? Kestane.
Ah, bana muz ver.
Söyle. Kestane de hadi.
Bana muz ver.
Tamam, vereceğim. Bu ne hayat? Şimdi bir Adanalı olarak bu sırayı iyi biliyor.
Muz.
Bu ne? Tamam, sana muz vereceğim. Bunları söyle, kamerayı kapatırım yoksa. Bu ne?
Bu portakal.
Bu ne hayat?
Karpuz.
Nasıl Adanalı ama? Bu hayat?
Hep limon.
Limon.
Limonları baba sever.
<laughs> Bu ne hayat?
Muz.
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 Bu ne hayat?
Kıyı.
Hayır, kayısı değil. Bu ne hayat? Ayva.
Ayva.
Yeni öğreniyor bunları. Bu ne hayat?
Helva.
Hey, ayva değil bu.
Ayva ayva.
Bu ne? Peach.
Fi.
Yani şeftali.
Şeftali.
Bu ne hayat? Karpuza benziyor hani. Kavun.
Kavun.
Bunu deden çok seviyor. Bu ne hayat?
Armut.
Armut. Bu ne hayat?
Böğürtlen.
Böğürtlen. Bu ne hayat?
Portakal.
Hayır, bu?
Şeftali.
Hayır. Kayısı.
Kayısı.
Kanalımıza abone olmayı unutmamanız gerekmekte.
Hmm.